Ak Parti Genel Merkezi tarafından Turhal İlçe Başkanlığı görevine yeni atanan Abdullah Ay, eski İlçe Başkanı Orhan Koç'tan görevi teslim aldı. Devir teslim töreninde konuşan Ay, Turhal için birlik ve beraberlik içerisinde çalışacaklarını belirterek, "Durmak yok, hedef iki bin yirmi üç" dedi.
Çok kıymetli Turhal Belediye Başkanım, değerli belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, kıymetli AK Parti ailesi ve basınımızın değerli üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Biraz evvel Turhal AK Parti İlçe Teşkilatı'nda temsili bir devir teslim töreni gerçekleştirdik. Bilindiği gibi yirmi yedi Ocak iki bin on beş tarihi itibariyle Turhal'da AK Parti'de ilçe teşkilatımızda bir e, yenilenme meydana geldi. Genel merkezimiz tarafından böyle uygun görüldü. Bu yeni yapının ilçemize, teşkilatımıza, Tokat'ımıza ve tüm halkımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Bilindiği gibi kurucu Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde iki bin iki yılında kurulan AK Parti hizmetlerini ve oylarını artırarak birçok seçim atlattı. Bu seçimler sırasında teşkilatımıza emeği geçen kurucu ilçe başkanımız Sayın İhsan Kılıç hocama, yine ilçe başkanlarımız Sayın İzzet Bozduman'a, Orhan Koç abimize ve teşkilatımızın tüm mensuplarına göstermiş oldukları hizmetlerden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şu anda göre bizde bu bayrağı dalgalandırma sırası bizde olacak. İnşallah bizler de en kısa zamanda ekibimizle birlikte Turhal'da, belediyemizle ve tüm kurum kuruluşlarımızla uyumlu bir şekilde Turhal için birlikte beraber çalışacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Yolumuz açık olsun. Durmak yok. Hedef iki bin yirmi üç, yola devam. Saygılar sunuyorum.
Turhal Webhaber nokta com, Turhal'ın ilk ve tek internet televizyonu.